Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'an. Hüden linnâsi ve beyinâtin minel hüdâ vel furqan. İlâ âhiril âyah. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem lis-sâimi ferhatan ferhatun inde iftarihi ve ferhatun inde liqâi rabbih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, rahmet ve mağfireti sınırsız olan Allahu Teala Hazretlerinin mümin kullarına ihsan buyurduğu nimetlerin en büyüklerinden biri olan mübarek Ramazan-ı Şerif ayına kavuştuk elhamdülillah. Mevla Teala Hazretleri iman üzere, İslam üzere, Kur'an üzere, sünnet-i Resulullah üzere daha nice nice Ramazan-ı Şeriflere kavuşmayı cümlemize nasip eylesin. Yine Mevla Teala Hazretleri acizane oruçlarımızı, iftarlarımızı, sahurlarımızı, teravihlerimizi, hatimlerimizi, sohbetlerimizi dostlarının ibadetlerine ilhak ile beraber kabul eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bu mübarek ayda ilim meclisinde hazır bulunmak çok önemli, çok değerli ve çok kıymetlidir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men hadara meclisel ilmi fi ramazane keteballahu bi kulli kademin ibadete senetin ve yekunu yevmel kıyameti ma'iyye tahtel arşi. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Men hadara meclisel ilmi, kim bir ilim meclisinde hazır bulunursa, ilim meclisinde hazır bulunmak tabi bizatihi olursa o çok iyi olur. Yani ne demek bu? Böyle sanal alemde değil de normal şartlarda müminlerin, Müslümanların bir araya toplandığı ve ehli sünnet vel cemaat itikadında olan bir alimin, bir hoca efendinin sohbetinde, vaazında efendim kim bir araya gelirse, kim hazır olursa, ama tabi bu olmuyorsa, bu mümkün olmuyorsa, bu şekilde de bir insanın sohbet dinlemesi, o da boş değildir, faydadan hali değildir. O olmuyorsa buna da gayret etmek lazımdır. Fi Ramazane, Ramazan-ı Şerif'te kim bir ilim meclisinde hazır bulunursa, keteballahu bi külli kademin ibadete senetin. Allahu Teala Hazretleri ona her bir adımına mukabil bir senelik ibadet yazar. Ve yekunu yevmel kıyameti ma'ye tahtel arşi, ve kıyamet gününde arşın gölgesinde benimle beraber olur buyuruyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu müjdeye nail olmak için Ramazan-ı Şerif ayında ilim meclisinde hazır bulunmaya gayret edelim ve ehli olan insanlardan sohbetler, ilim sohbetleri, vaazleri dinlemeye gayret edelim inşallah. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz ki tüm zamanlar ve tüm mekanlar Allah'ındır. Estaizu billah, bismillah. İnne iddete şuhuri indallahi 12 şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel ard.
Yerler gökler yaratıldığı vakitten beri efendim Allah katında, Allah indinde ayların sayısı 12'dir. Allah Celle Celaluhu o şekilde takdir buyurdu. Aylar 12'dir. Tabi değerli kardeşlerim, tüm zamanlar ve tüm mekanlar Allah'ındır ama Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu bazı mekanları bazı mekanlar üzerine tafdil eylemiştir. Bazı zamanları da bazı zamanlar üzerine tafdil eylemiştir. Mesela değerli kardeşlerim, şöyle söyleyelim. Mescid-i Haram, Kabe-i Şerif, Beytullah değil mi? Burası diğer tüm zamanlar, diğer tüm mekanlar gibi mi yani? Yok. Bu mekanın diğer mekanlardan üstünlüğünü efendim peygamberi vasıtasıyla sevgili Allah'ımız bizlere haber vermiştir. Yine Habibi Edibi'nin bulunduğu Medine-i Münevvere'nin diğer mekanlardan üstünlüğünü beyan eylemiştir. Yine değerli kardeşlerim, efendim Kudüs-ü Şerif'in, değil mi, Mescid-i Aksa'nın diğer yerler üzerine tafdil oluşu beyan edilmiştir. Mesela bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: ve salatun fil mescidil harami hayrun min mi'eti elfi salatin fi ma sivahu. Sadak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve salatun fil mescidil harami. Dikkat edin, Mescid-i Haram'da, Kabe-i Şerif'te, Beytullah'ta kılınan bir namaz hayrun min mi'eti elfi salatin fîmâ sivahu, başka yerlerde kılınan 100.000 rekattan daha eftaldir diyor. Dikkat ediyor musunuz? Mescid-i Haram'da kıldığın bir namaz başka yerde kıldığın 100.000 rekattan daha eftaldir. Yani Mescid-i Haram'dan bir kılıyorsun, onu terazinin bir kefesine, ona denk gelmesi için başka bir yerde ne kadar kılman lazım? 100.000 rekat kılman lazım. Bu neyi gösteriyor? Demek ki efendim Mekke-i Mükerreme'nin, Beytullah'ın, Kabe-i Şerif'in bulunduğu mekanın diğer mekanlara olan üstünlüğünü beyan ediyor. Yine Medine-i Münevvere'de Ravza-i Mutahhara'da kılınan bir namazın efendim bir rivayete göre 10.000 rekat olduğu yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından ne yapılmıştır? Beyan edilmiştir değerli kardeşlerim. Bakın Medine-i Münevvere'nin de diğer mekanlara olan üstünlüğü yine buradan anlaşılıyor. Yine Kudüs-ü Şerif'te efendim Mescid-i Aksa'da kılınan bir namazın diğer namazlara olan üstünlüğü çeşitli haberlerle ne yapılmıştır? Çeşitli haberlerle beyan edilmiştir. Bu bize neyi gösteriyor? Bir takım mekanları Allah Celle Celaluhu bir takım mekanlar üzerine tafdil eyledi. İşte bu misalde olduğu gibi aynı yine mekanların sahibi olan Allah Celle Celaluhu zamanların da sahibidir. Bir takım zamanları da bir takım zamanlar üzerine tafdil kılmıştır, eftal eylemiştir değerli kardeşlerim. Mesela Cuma gününe baktığımız zaman bir hafta içerisindeki en değerli gün, en kıymetli gün hangi gündür? Cuma günüdür, değil mi? Bu kesin bellidir. Peki değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayı, değil mi? Ne diyoruz Ramazan-ı Şerif ayı için? 11 ayın sultanı diyoruz. Ramazan-ı Şerif ayının da diğer aylar üzerine tafdil olunduğu yine kesindir, nettir, bellidir değerli kardeşlerim. Yine Ramazan-ı Şerif'te olduğu beyan edilen Kadir Gecesi'nin de diğer bütün gecelerden daha eftal, daha değerli, daha kıymetli olduğu açık bir lisanla beyan edilmiştir. Efendim, inna estaizu billah bismillah. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Bak, Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi içerisinde Kadir gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlıdır. Yani değerli kardeşlerim, bir gece ama ömre bedel bir gece, 80 küsur sene ediyor bakın. İşte değerli kardeşlerim, ne demektir? Demek ki tüm mekanların ve zamanların sahibi olan sevgili Allah'ımız bir takım mekanları bir takım mekanlar üzerine, bir takım zamanları da bir takım zamanlar üzerine tafdil eylemiştir. Bunu anlamış olduk.
Elhamdülillah işte tüm aylar üzerinde fazileti beyan edilen mübarek Ramazan-ı Şerif ayına kavuştuk. Kavuştuk ama baktığımız zaman efendime söyleyeyim insanlar arasında, müminler arasında, Müslümanlar arasında bir hazırlık var mı? Bir hazırlık yok. Bir heyecan var mı? Bir heyecan yok. En azından ne olması lazımdı değerli kardeşlerim? Şu milletin yılbaşı geliyor diye heyecanlandığı kadar Müslümanlar Ramazan-ı Şerif geliyor diye heyecanlanıyor mu? Öyle bir heyecan yok. Tabii azı müstesna olarak söylüyorum. Genel olarak konuşuyorum. Yoksa Allah'ın öyle kulları var ki hakikaten böyle zamanlara denk geldiği zaman son derece büyük bir heyecan duyuyor ve kendisini madden manen son derece bu kavuşacağı zamanlara hazırlamaya gayret ediyor. Böyle kullar var. Allah'ım sayılarını gün be gün müjdat eylesin. Ama genel olarak İslam alemine baktığımız zaman, Müslümanlara baktığımız zaman böyle bir heyecanı ne yazık ki göremiyoruz. Ve böyle bir hazırlığın varlığını ne yazık ki göremiyoruz. Halbuki bu müminler, Müslümanlar Ramazan-ı Şerif geliyor, Ramazan-ı Şerif'e kavuşuyoruz diye bir heyecan duymalı mıydılar? Duymalıydılar. Bir hazırlık yapmalı mıydılar? Bir hazırlık yapmalıydılar. Ne kadar? Şu milletin, şu yoldan sapmış milletin, şu efendim cahil milletin, şu gafil milletin yılbaşına hazırlık yaptığı kadar hiç olmazsa bizim müminler, Müslümanlar da Ramazan-ı Şerif'e bir hazırlık yapmaları gerekiyordu değerli kardeşlerim. Tabii şurayı da güzel anlamak lazımdır. Bazı mekanlarda ne yapmamız lazım? İbadetlerimize çok daha dikkat etmemiz lazım. Bazı zamanlarda da ne yapmamız lazım? O zamanlarda da yine ibadetlerimize çok dikkat etmemiz lazım. Yine bazı mekanlarda yanlışa, harama, efendim eksiklere, noksanlara düşmemeye çalışmamız, haramlardan, yasaklardan kaçınmaya gayret etmemiz lazım. Bazı zamanlarda da aynı böyle hareket etmemiz lazım. Mesela bir insan efendim memleketinden Beytullah'a gittiği zaman, ziyarete gittiği zaman Beytullah'ta, Kabe'de, efendim Mekke-i Mükerreme'de yaptığı ibadetle efendim memleketindeki yaptığı ibadeti bir olmamalı değil mi? Böyle değerli bir mekana gelmiş insan orada ne yapmalıdır? İbadetlerini çok daha arttırmalı, çok daha ziyadeleştirmeli, çok daha ibadetlerine dikkat etmelidir.
İşte aynı böyle olduğu gibi nasıl ki bir insan efendim memleketinden Beytullah'a gittiği zaman ibadetine dikkat etmesi gerekiyorsa, bir insan da Ramazan-ı Şerif ayı gibi Allah'ın diğer aylar üzerine tafdil eylediği böyle değerli, böyle kıymetli bir aya kavuştuğu zaman orada da o insan ne yapmalıdır? İbadetlerine çok daha dikkat etmelidir, çok daha bir çeki düzen vermelidir, çok daha hevesli ibadet etmeye gayret etmelidir. Yine değerli kardeşlerim, bir insan gitti değil mi Beytullah'a? İnsan memleketinde, evinde yaptığı bir takım yanlışları Beytullah'ta yapar mı yani? Olmaz değil mi? Olmaz. Ne kadar ayıp olur. İşte aynı böyle olduğu gibi böyle kıymetli bir zamana da kavuşan bir insan orada da ne yapmamalıdır? Orada da eksik, yanlış, hata, kusur, günah işlememeye gayret etmelidir. Tabii ki bunu her dönem yapmalıdır. Bunu her yerde yapmalıdır ama bu hususi olan mekanlarda ve hususi olan zamanlarda ne yapmalıdır? Bu işe çok daha dikkat etmelidir değerli kardeşlerim. Nasıl ki bazı mekanlarda sevaplar kat kat yazılıyorsa, işte mesela Beytullah'ta, Kabe'de, Ravza-i Mutahhara'da, Mescid-i Aksa'da sevaplar kat kat yazılıyorsa, işte bazı zamanlarda da sevaplar ne olabiliyor? Kat kat yazılabiliyor. İşte bu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında da sevapların kat kat yazıldığı mübarek bir zaman dilimi, mübarek bir ay. Peki nasıl yazılıyor? Kat kat nasıl yazılıyor? Ramazan-ı Şerif ayında işlenen bir nafileye farz ibadeti sevabı veriliyor. Bir farza da 70 farz sevabı veriliyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'te bir farz işliyorsunuz. Allah size bir sevap veriyor. Ramazan-ı Şerif'in dışında başka bir zaman aynı sevaba nail olmak için o farzdan 70 tane yapmak lazım geliyor. Bu kadar değerli, bu kadar kıymetli, bu kadar mübarek bir aydayız. Elhamdülillah. Bu fırsatı kaçırmamak lazım. Her nefesini, her dakikasını, her saatini, her gününü ona göre ne yapalım? Değerlendirmeye çalışalım inşallah. Yine Değerli kardeşlerim, kulları, müminleri, Müslümanları Mevla'ya yaklaştıran mübarek bir aydır. Mevla ile müminlerin, Müslümanların arasındaki en kurbiyetin hasıl olduğu mübarek bir aydır. Efendim, tefsirlerde, kitaplarda şöyle bir şey beyan ediliyor. Musa aleyhisselam Tur Dağı'nda Mevla Teala Hazretleri ile mükalemede bulunurken hatırına geliyor da Mevla Teala Hazretlerine sual ediyor. Ya Rabbi, sana nihayetsiz şükürler olsun ki benden evvel hiç kimseye nasip etmediğin bir nimeti bana nasip eyledin. Beni huzuruna kabul eyledin. Bana hitap buyurdun. Benimle mükalemede bulunuyorsun. Bu çok büyük bir nimet. Merak ediyorum ya Rabbi, benim şu anda sana olan yakınlığımdan sana daha yakın kulların var mıdır diye soruyor. Tabii ne bekliyor? Yok ya Musa, en yakın sensin diye beklerken Mevla Teala Hazretleri var ya Musa diyor. Kim bunlar? Kim bunlar? Ahir zamanda ben bir peygamber göndereceğim. Hazreti Muhammed Mustafa'yı göndereceğim sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ümmetine Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutmayı farz edeceğim. İşte Ramazan-ı Şerif ayında efendim bir mümin, bir Müslüman oruç tutacak ve imsaktan işte akşam vaktine kadar aç, susuz böyle bekliyor. Akşam vakti yaklaşırken sofrayı kuracaklar. Efendime söyleyeyim, son derece acıkmışlar, son derece susasmışlar. Önlerinde yemekler var ama ellerini uzatmıyorlar. Önlerinde içecekler var ama ellerini uzatmıyorlar. Neyi bekliyorlar? Benim emrimi bekliyorlar. Böyle sofra hazır, sofra başında bekliyorlar. Kulakları ezan-ı Muhammediye'de, kulakları Allah'ın müsaadesinde değerli kardeşlerim. İşte ya Musa, o kulun o an bana olan yakınlığı senin şu anda bana olan yakınlığından daha ileridir ya Musa diyor. Bak görüyor musunuz? Peki o zaman ne yapmak lazım? O zaman demek ki tam o iftar anında kulun Mevla'ya son derece yakın olduğu bir zaman dilimi olmuş oluyor. O zaman onu ne yapmamak lazım? Onu boşa harcamamak lazım. Ama bakıyoruz şimdi insanlar, millet bu işi şöyle değerlendiriyor. Ya çok acıktım, ezan da gecikti, efendime söyleyeyim. Alayım bari gazete okuyayım, açayım efendim televizyon seyredeyim, film seyredeyim, açayım şuradan radyo dinleyeyim. Bakın ne kadar değerli bir zaman dilimi nasıl değerlendiriliyor. Ne kadar büyük bir yanlış yani.
Halbuki ne yapmak lazım? Kulların o an Mevla'ya olan kurbiyetinin en üst seviyelerden bir seviyede olduğu bir noktada o zamanı boş geçirmemek lazım. O zamanı belki zikrullahla, Subhanallah ve bihamdihi demek lazım. Veya ellerimizi açıp Rabbimize dua etmek lazım. Kendimiz için, aile efradımız için, ümmeti Muhammed için ne yapmamız lazım? Dua etmemiz lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, لِلصَّائِمِ عِنْدَ iftarihi davetun müstecabetun. Oruç için, oruç ehli için, lissaimi, oruç tutan için, inde iftarihi, iftar vaktinde davetun müstecabetun ne vardır? Kendisine icabet edilen, mutlaka kabul gören bir duası vardır. Bunu ne yapmamak lazım? Kaçırmamak lazım. Aslında her vakitte Mevla Teala Hazretleri o duaya icabet ediyor. Ayet-i Celile-i Cemile'de ne buyuruyor? Estaizu billah, bismillah. Udu'uni estecib lekum. Ey kullarım dua edin, ben icabet edeceğim. Ama işte o iftar anındaki o hal başka bir haldir. Peki neden, ne farkı var? Allah'a olan kurbiyet var çünkü. O kurbiyet de duanın kabulüne ne yapıyor? Çok büyük tesir ediyor. Mesela anlaşılsın diye söyleyeyim. Biz bir Allah dostu bulduğumuz zaman ne yapıyoruz hemen? Ondan dua istiyoruz değil mi? Efendim ne olur bu fakire de dua buyurun. Neden peki? Sebep ne? Yani Allah ona dil verdiği gibi sana da dil vermiş. Ona el verdiği gibi sana da el vermiş. Sen niye ellerini açmıyorsun? Sen niye dua etmiyorsun? Ben de açarım, ben de dua ederim ama o Allah dostunu benden ayıran nokta neresidir diyoruz biz? Allah'a olan kurbiyeti bizden fazla, Allah'a olan yakınlığı bizden fazla. Dolayısıyla Allah katında bizim ibadetimiz, bizim duamızla Allah dostunun ibadeti ve duası ne değildir? Denk değildir kardeşlerim bak. Onun için Allah'a yakın olan o Allah dostundan biz ne istiyoruz? Dua istiyoruz. Bu misalden de anlaşıldığı üzere demek ki iftar anında ne vardır? Efendim kulun makbul bir duası vardır. O mübarek saati ne yapmayalım? Boşa harcamayalım. Peki ayet-i Celile-i Cemile'ye mana verecek olursak Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'anu huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan ila ahiril aya. Sadakallahul azim. Ramazan ayı kendisinde doğru yolu gösteren, hakkı batıldan ayıran, Kur'an nice açık deliller ve insanlar için bir hidayet rehberi olarak indirilen aydır. Yani Ramazan-ı Şerif değerli kardeşlerim, kendisinde Kur'an Azimüşşan'ın indirildiği mübarek bir aydır. Peki okuduğumuz hadis-i şerife de mana verecek olursak, lis-saimi ferhatan, ferhatun inde efendim iftarihi ve ferhatun inde liqai rabbihi, sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Lis-saimi ferhatan, oruç tutan için iki tane ferahlık vardır. Ferhatan, iki tane ferahlık. Ne demek ferahlık yani? Oruç tutan iki kere oh elhamdülillah iyi ki oruç tuttum diye böyle ferahlayacağı iki tane zaman vardır. Nedir bu iki tane ferahlık duyacağı o iki zaman? Ferhatun inde iftari. Bir tanesi iftar ettiği andadır. Öyle ya, imsak zamanından beri ne yapmıyor? Yemiyor, içmiyor, aç kalmış, susuz kalmış, efendime söyleyeyim. Şimdi Allah'ın müsaadesi geldi, akşam vakti girdi, ezanı Muhammediye okundu. Ne yapıyoruz? Oh elhamdülillah. Hep ne yapıyoruz orada? Bir ferahlık duyuyoruz değil mi? Açlığımız gidiyor, susuzluğumuz gidiyor. Bir ferahlık duyuyoruz elhamdülillah. Bir ferahlık daha var oruç tutan için ve ferhatun inde liqai rabbihi. İkinci ferahlık duyacağı vakitte Rabbisine kavuştuğu zamandır. Rabbisine kavuştuğu zamandır. Peki bundan ne anlayalım? Şöyle anlayalım. Demek ki oruç tutan Rabbisine kavuştuğu zaman Mevla Teala Hazretleri ona öyle güzel muamelede bulunacak ki, ona öyle ihsanlarda, öyle ikramlarda bulunacak ki ne yapacak? O mümin kul, o Müslüman kul ne yapacak? Son derece ferahlayacak. Oh diyecek, elhamdülillah diyecek. Ya Rabbi sana şükürler olsun. İyi ki ben dünya hayatında, iyi ki ben ömrüm içerisinde oruç tutmuşum diyecek ve son derece ne yapacak? Son derece ferahlayacak değerli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri bizi son derece kıymetli, son derece değerli bu mübarek aya kavuşturduğu gibi hakkıyla istifadeler etmeyi de cümlemize nasip eylesin. Boş geçirmekten bizleri muhafaza eylesin. Bu mübarek ay hürmetine hatalarımızı, günahlarımızı, kusurlarımızı, eksiklerimizi, yanlışlarımızı Rabbim fazl-ı keremiyle affı mağfiret eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.